E-okul sistemi üzerinden alan seçimi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle e okul nokta meb nokta gov nokta tr adresini açın. Anadolu Meslek Programlarında alana geçiş işlemleri seçeneğini bulun ve seçime tıklayın. Öğrenci bilgilerinizi girin, seçmek istediğiniz alanları sıralayın, daha sonra kaydedin ve e-okul yönetim bilgi sistemi giriş sayfasını açın. Fakat sisteme buradan giriş yapmayacaksınız. Giriş sayfasının en altında A M P ve A T P bireysel başvuru için tıklayınız yazan kısmı tıklayın. Tıkladığınızda açılan sayfada güvenlik kodunu, T C kimlik numaranızı, okul numaranızı yazıp giriş kısmına tıklayın. Açılan sayfanın solunda yer alan Anadolu Meslek Programı tercih işlemlerini tıklayın. Eğer başka bir teknik liseyi tercih edeceksek Anadolu Teknik Programı tercih işlemini tıklayın. Açılan sayfadaki tercihleri tıklayarak seçiminizi yapın ve sayfanın üstündeki kaydet butonuna tıklayın. Kaydetme işlemini yaptığınızda ekranda beliren numarayı mutlaka önemli bir yere not edin veya ekran çıktısı alın. Bu numara sisteme daha sonra giriş yapmak istediğinizde güvenlik kayıt numarası olarak kullanılacaktır. Mevcut okul için okulun kodunu yazmak gerekecek. Başka bir alana geçerek okul ve dal tercihinizi değiştirmek isterseniz o okula ait kodları öncelik sıranıza göre yazın. Evet, işlem bu kadar kolay ve basit. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur.